Ya nereye gider? Adam bir dedi niye bizi aramaz? Canına mı susadı bu oğlan? Sırra kadem bastı, hiç kimse nerede olduğunu bilmiyor. Ah, biz de özledik memleketi. Bu velayet davasına az kaldı. Yakında görüşürük. Hadi kapatayım. Ne bakayım Fatma kadın, ananın oynaşını görmüş gibi.
Hayırdır Yakup Bey? Hı? Var sende bir şeyler dünden beri. Var da bana demeyin. Ne öyle ortalıklardan kaybolmalar, köşe bucak benden kaçmalar, fiskoslar. Ne oluyor Yakup Bey?
Oo, oo. Buluttan nem kapmış Fatma kadın. Kaçın, kaçın.
Hiç lafı evirip çevirip kıvırma Yakup Bey. Senin aynada gördüğün suretinden daha çok göreyim ben seni. Bana bak, sen bana bir yalan dedin mi ben gözünün bebeğinden anlarım. De. De hadi.
Ya Ejder, rahatsızlanınca hastaneye kaldırmışlar. Üzülmeyesin diye demedim sana.
Ay kurban oldum. İyi mi benim oğlum?
İyi herhal. Senin gıt kapalı oğlan kaçmış. Firari.
Abo!
Hiç kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Ah görün mü? Ah kurban oldum. Ah kurban oldum. Kara koçum benim. Nasıl, ne yaptın, ne ettin sen? Ah kurban oldum.
Baba, polisler geldi.
Polisler mi? Ejder'i soracaklardır. Yoksa niye gelsinler?
İşlerim ah, ah gözümün kökü. Ne ettin, ne ettin?
Yakup Taşkın siz misiniz?
Buyurun.
Kardeşim nerede?
Nereye götürdü Can'ı? Nerede oğlum?
Siz ne diyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım. Ne olmuş Can'a?
Oğlunuz Ejder Taşkın, torununuz Can Taşkın'ı okul çıkışı zorla bir arabaya bindirip kaçırmış.
Bismillah. Tövbe tövbe, siz ne diyorsunuz?
Kamera görüntülerinden teşhis ettiler oğlunuzu. Nerede olduğu konusunda bir malumatınız var mı?
Yok. Oğlan hastaneden kaçmış. Onu bileyim. Ben de sağa sola haber saldım ama hiç kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Yalan söyleme, yetti bu oyunlarınız be! Nerede oğlum onu söyle. Nereye sakladınız? Nasıl kıydınız küçücük çocuğa ya? Hiçbir vicdanınız yok sizin.
Bana bak Gülperi. Şuradan şuraya adım atmak nasip olmasın ki haberim yok.
Ben sana nasıl inanayım? Sen kaç defa benim gözümün içine baka baka bana yalan söylemedin mi? Beni kandırmaya çalışmadın mı? Nasıl inanayım, nasıl güveneyim sana? Nerede benim oğlum, nereye sakladınız?
Gülperi Hanım, sakin olun.
Yeter ha. Koskoca adamı kalpten mi götürmek isteyin sen kadın?
Ne istediniz ya küçücük çocuktan? Nasıl korkmuştur canımın içi?
Bizimle emniyete kadar geleceksiniz Yakup Bey.
Hay hay. Gayet tabii. Kaybolan çocuk. Benim canım, ciğerim, biricik torunum. Buyurun arayın evi. Taşkınlara da gitsinler baksınlar. Benim bir canım var. Gerekirse torunum için gelip onu da alın.
Siz de evi iyice arayın. Belki bir iz bulabiliriz. Çalışanlarla konuşun. Temasa geçmiş olabilir. Siz de bir yere ayrılmayın. Sizin de ifadeniz gerekecek.
Sen bir şey biliyor musun? Biliyorsan ne olur söyle.
Vallahi bilmiyorum gelin abla.
Kaybettin değil mi? Küçücük çocuğu kaybettin değil mi?
Fatma Hanım.
Tamam Gülperi Hanım, tamam.
Dede! Ejder senden habersiz kenefe bile gidemez. Sen kimi kandırıyorsun?
Hıs! Ağzınla burnunun yerini değiştiririm. Lafını bil.
Gel. Gel değiştir.
Senden ders alacak değilim. Başımıza külenmeyi mi kesildin? Adam olacaksan yaşın kadar konuş.
Adamlığı ağzınıza almayın siz. Nasıl kıydınız cana? Madem gelip ciğerimizi sökecekti. Yiyorsa beni alsaydınız. Beni kaçırsaydınız. Adam olan gücüne yetene yanaşır. Küçücük çocuğa kıymaz.
Hasan.
Nerede Ejder? Sen biliyorsun nerede olduğunu. Yapmadığın iş değil. Hepsi yine senin başının altından çıktı.
Hasan, tamam oğlum.
Kardeşim nerede? Söyle kardeşim nerede?
Bilmeyeyim.
Bana bak. Kardeşim evine dönsün. Yoksa Allah yarattı demem. Senin o oğlunu kendi ellerimle öldürürüm. Duydun mu?
Yakup Bey buyurun.
Sakin ol biraz, sakin ol.
Duydun mu?
Yakup Bey bizimle geliyor.
Sen peşimizden gel. Takip et bizi.
Hani Can? Burada da mı yokmuş?
Dedenin haberi yok kızım.
Yalan söylüyor. En çok da senin inanmaman gerek ona.
Bu sefer gerçekten haberi yok. Gözlerinden belli, anlamadın mı? Doğru söylüyor. Bizden öğrendi, bizden duydu. Yani keşke haberi olsaydı. Şimdi her şey daha zor.